Oğlum Ehsan, ana hayran nasılsan, ne haldasan? Biz seni aramazsak, sormazsak, sen bizi ne arısan ne de sorusan. Sen ne hayırsız bir evlatmışsan, demir ad olmayasan, kalkın kızıyla geziysen, dolaşırsan, edemisən anan mektup yazasan. Hiç Allah'tan korkmusan bizi merakta bırakırsan. Dünegin Diyazan oğlu Hüseyin gelmişti Ankara'dan. Gitmişem sağlık haberini ondan almışam. Seni belediye otobüsünde görmüş bir kızla. Sözlüm diye bahsetmişsen o kızdan. Bir de yüzük takmışsan parmağan. Niye oğlum sen anasız kalmışsan sansan evlenmeye kalkmışsan? Hüseyin'e dedim ki Hüseyin hele biraz kızı anlat. Dedi ki ne anlatayım Diyaza, ay parçası Demirat. Gülende güller açı, ağlayanda incinen mercan saçı. Böyle güzel ne görülmüş ne duyulmuş. Hak Teala öz nurundan yaratmış. Ehsan, niye sen hırıf olmuşsan büyüklerin danışmadan evlenmeye kalkmışsan? Kardeşinden de ibret almışsan. Gitti bir tango kız getirdi, ne kendi rahat etti ne de bizi rahat ettirdi. Kız da kız olaydı, yüreğim yanmazdı. Ele zayıf, ele zayıftı, aynı çiftlik soya benzedi. Çirpi gibi bacağı, Emin ağanın ayağı gibi ayağı, çamaşır tokacı gibi de elleri vardı. Ne ağlıdı ağlayasan, ne gülüdü gülesen. Ne konuşmağımızı beğenidi, ne pişirdiğimizi yiydi. Zıkkımın kökünü yiyeydi. Kırçıklı mefteyi ağzına koymadı. Kibe kudura kaşığını değdirmedi. Pence goş kebabından hanımın madesi bulan idi. Her bir şeyde kusur buluydu, her bir şeye yengi yengi adlar takıydı. Ben dedim baba kanuç, o dedi patlıcan ezmesi. Ben dedim lebeni, o dedi yoğurt çorbası. Ben dedim hulorik aşı, o dedi ekşili İzmir köftesi. Yok carut değil faraşmış, küçe değil sokakmış, bellua değil olukmuş, habeni değil testiymiş, havuça pırçıklı demek ayıpmış. Ben böyle konuşayım diye de benden utanıymış. Niye kendi yaptığından utanmıydı? Günevli oluydu, yataktan kalkıydı. Ne havşi süpürüydü, ne ayak yoluna su döküydü. Benim elimden çaput, onun elinden roman düşmedi. Gezmeye gidende de hanımın kızı en öge o düşüydü. Bir gün baban tükenden geldi. Sakosu içinde içeri girdi. Hanımın kızı yerinden teprenmedi. Baban çok ağırına gitti. Bıraksam alimallah saçını pırçıkını yolacaktı. Ehsan, ben ne şanssız bir karıymışam. Kaynanaların zalim zamanda gelin olmuşam, gelinlerin zalim zamanda da kaynana olmuşam. Kime ne etmişem ki bulmuşam? Oğlum sen sen olasan, aklı başında bir kız alasan. İster Diyarbakırlı olsun, istersen yedi yabancıdan olsun. Yeter ki helal süt emmiş bir kız olsun. İsteyem ki sonradan pişman olmayasan. Karı kısmı ayakkabı değil ki sıktığını çıkarasan atasan. Namusumdur diyeceksen, ömrü billah çekeceksen.
Ehsan, biliyem iyiysen, hoşsan, her şeye çabuk kızıysan. Kızanda da alalo gibi kabarırsan. Oğlum, asabi erkeğin kahri çok olur. Kahir çeken karı zor bulunur. Onun için karıların hamuru sabırla yoğrulmuştur. Onlar hanımdır, onlar hatundur, onlar sultandır. Onların mekanı cenneti aladır. Onlar ışıktır, onlar nurdur. Onlar Yüce Allah'ın erkeklere bir lütfudur.
Çarşıda bal var, sende bir hal var. Git yâre yalvar, sana, sana, sana alma gönderir. Ne hoş alma gönderir, vay hoş alma gönderir. O kız ki damda yatar, o kız ki cilve satar. O kızın gönlü de sevmiş, bana alma göndermiş. O kızın gönlü de sevmiş, bana alma göndermiş. Çarşıda kişniş, kebabı pişmiş, yeni de yetişmiş, bana, bana, bana alma göndermiş. Ne hoş alma göndermiş, vay hoş alma göndermiş. O kız ki damda yatar, o kız ki cilve satar. O kızın gönlü de sevmiş, bana alma göndermiş. O kızın gönlü de sevmiş, bana alma göndermiş.